Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Solana'daki yepyeni bir meme token projesinden bahsedeceğim. Bu videoda sizlere tanıtacağım proje e, Sad Ant arkadaşlar. Sad Ant projesi. E, bu projeden sizlere bahsedeceğim. E, market cap'ini inceleyeceğiz. Gelecekte ne kadar yükselebilir? E, bunların analizlerini yapacağız arkadaşlar birlikte. Biliyorsunuz ki son dönemlerde Solana üzerinden, özellikle Pump Fun üzerinden çıkan e, meme tokenlar oldukça popüler oldu. Burada bir e, hype yükseldi arkadaşlar. Ve çok güzel, daha öncesinde de ben de kazançlar yaptım. Birçok farklı projeden elli x, altmış x e, değerinde e, paramı katladığım projeler de oldu. E, şimdi sizlere e, bu projeden bahsedeceğim. Projenin hikayesini birlikte inceleyeceğiz. E, ancak buna geçmeden önce arkadaşlar şu anki e, piyasaya bir bakalım. Daha öncesinde Pump Fun üzerinden çıkan e, projelerin ne kadar e, seviyelere geldiğini birlikte bir inceleyelim. E, şu anda arkadaşlar piyasaya baktığımızda CoinMarketCap'te Bitcoin yüz bin dolara ulaştı. E, bu bir kırılım noktasıydı ve yüz bin doların üzerine çıktık arkadaşlar. Yıllar sonra tarihi bir ana e, tanıklık ettik. E, bundan da dolayı aslında piyasa daha da şu anda iyi şekilde devam ediyor. Onun haricinde Solana zaten ilk beşteki bir kripto para. Şu anda iki yüz otuz sekiz dolar seviyelerinde. İlk beşte ve meme tokenlarda oldukça büyük bir hype var arkadaşlar. Daha öncesinde mesela Pump Fun üzerinden çıkmış olan bir e, Solana meme coin'ine baktığımızda Peanut arkadaşlar, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Şu anda ilk doksan beşinci sırada bir milyar, yaklaşık bir buçuk milyar market cap'i var. E, CoinMarketCap üzerinden baktığımızda doksan beşinci sırada tüm kripto paralar arasında. Burada Peanut'un ilk çıktığı zamana baktığımızda arkadaşlar bakın ayın otuz birinde çıktığını görüyoruz. İlk çıktığında market cap'i e, yetmiş binlerdeyken e, en yüksek bakın burada çıktığı market cap'lere baktığımızda da şu anda bir milyar market cap'i e, gördü. bir nokta otuz sekiz milyar market cap arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi oldukça e, yüksek seviyelere geldi. Buradan e, alan insanlar eğer beklediyse çok yüksek paralar, milyonlar kazandığı e, bile oldu arkadaşlar bu tarz projelerde. Tabii ki şunu söyleyeyim, yani bu Solana'da çıkan her meme coin e, bu şekilde e, yüksek kazançlar getirecek diye bir şey yok. E, ruglayan projeler de oluyor. E, dolandıran projeler de olabiliyor. O yüzden kesinlikle e, buradaki anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir ve kendi risk ve analizlerinizi yaparak yatırımlarınızı yapın ve kendinizi üzmeyecek bakiyenizin yüzde beşlik, yüzde onluk kısmıyla denemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten burada mantık düşük bakiyelerle yüksek kazançlar elde etmeye çalışmak. Ee, burada da arkadaşlar Sad Ant projesinin yüz x potansiyeli var mı? Ee, birlikte bunu inceleyeceğiz sizlerle. Dediğim gibi daha önceki projeye baktığımızda Peanut token'ı çok yüksek x'ler e, getirmişti. Çok yüksek kazançlar sağlamıştı.
E, şimdi devam edelim arkadaşlar. Sizlere Sad Ant projesinin e, hikayesinden bahsedeyim. Sad Ant arkadaşlar meme token'ı iki bin yirmi bir civarında çevrim içi olarak ortaya çıktı ve e, bu meme token'ın, yani buradaki meme e, görselinin, üzgün karınca görselinin anlamı sorun değil ben iyiyim anlamlarında kullanılan e, bir meme haline geldi. E, şimdi bunu da bu hikayeye de e, odaklanarak arkadaşlar sadant nokta x y z bakın bir e, Pump Fun üzerinden bir meme token oluşturmuş. E, şimdi bunu inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Nasıl satın alabilirsiniz? Şu anki fiyatı nedir? E, yol haritaları nelerdir? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar birlikte. Öncelikle bakalım. E, burada devam ettiğimizde web site üzerinde Twitter hesaplarını, Telegram, Discord, TikTok, e, CoinMarketCap, CoinGecko, Raydium, DexTools, Moontok ve Solscan üzerinden kontrat adreslerini görüntüleyebiliyoruz. Hemen bakalım. Ee, burada bakın kontrat adresini buradan kopyaladığınız zaman Pump Fun üzerine geldiğinizde de buraya kontratı yapıştırdığınızda search butonuna tıkladığınızda bakın burada çıkar. Şu anki market cap'i dört milyon market cap ve beş gün önce çıkmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani beş günde dört milyon market cap'leri görmüş. Çok yüksek X'ler kazandırmış bile beş gün içerisinde zaten. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın Pump Fun üzerinden de e, doğrulayabilirsiniz e, token'ı, meme token'ını. E, devam ettiğimizde e, CoinMarketCap üzerinde bakalım. Twitter hesapları e, Sadant alt sol, buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar gelişmeleri. Burada paylaşımlar yapıyorlar yine. E, devam ettiğimizde Telegram grupları var arkadaşlar. bin iki yüz kullanıcı var. Telegram gruplarına gidip orada sohbet edebilirsiniz. E, onun haricinde TikTok'ta yine aktifler. Yani birçok sosyal medya üzerinde sürekli aktifler arkadaşlar. TikTok hesapları bulunuyor. Discord hesapları mevcut. CoinMarketCap, CoinGecko listelemeleri mevcut. Şu anda sıfır nokta sıfır sıfır dört dolar seviyelerinde. Market cap'i dediğim gibi dört milyon dolar. Yani buradan yüz milyon dolarlara çıkabilir. Daha da yükseğe çıkabilir. Şu anki hedefleri arkadaşlar beş milyon doların altında. İlk hedef otuz milyon, sonrasında da yüz milyon dolar market cap'e hedefliyor arkadaşlar proje yol haritalarında. Tabii ki buralara çıkabilir, çıkmayabilir. Dediğim gibi bu riskli bir işlem arkadaşlar. Şimdi web sitesi üzerinden devam ettiğimizde aşağı gelelim. Burada About Sad Ant diyor arkadaşlar. Sad Ant hakkında bizlere bilgi veriyor. Her zaman ilk takılmak isteyenin sen olduğun o hissi biliyor musun? Ya da ekip için D J'lik yaparken biri bunu kim yaptı geç gitsin dediğinde gariplik, yenilgi ve biraz da şefkatli bir teslimiyetin karışımı. Anlaşılan bu mükemmel bir şekilde bir düğümü olan üzgün küçük bir karınca tarafından yakalanmış internetin büyüsü diyor arkadaşlar. Yani buradaki meme token'ın mantığı üzgün bir karınca. Buradaki üzgün karınca mutluluğa doğru gidiyor. Yani bu da bizim yükselişimiz anlamına geliyor. Yüksek market cap'lere giderek bu üzgün karıncayı e, mutlu etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sadant nasıl alınır? Nasıl alınır kısmına geldiğimizde de bir Phantom cüzdanınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Web üç cüzdanınız. Bunu e, download kısmına bakın tıkladığınızda Phantom'un resmi hesabından isterseniz e, Firefox, Chrome, Edge, Brave browserlarınıza indirebilirsiniz. Telefonunuza indirmek isterseniz App Store ve e, iOS üzerinden E, iOS'ta veya Android üzerinden indirip e, cüzdanınızı kurabilirsiniz. Cüzdanınızı kurduktan sonra birazcık Solana almanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada benim mesela Phantom cüzdanım var. Cüzdanıma geliyorum. Cüzdanıma geldiğimde burada al butonuna tıkladığınızda Solana cüzdanınızı kopyalıyorsunuz. Herhangi bir borsadan buraya Solana göndermeniz gerekiyor öncelikle bir miktar. Ne kadarlık alım yapacaksanız. Solana'larınızı gönderdikten sonra dördüncü adımda e, Sadant'i cüzdanınızı ekleyin diyor. E, bunun arkadaşlar sözleşme adresi zaten başta gözüküyor. Sözleşme adresini kopyalayarak e, burada DEX Screener üzerinden alım yapabilirsiniz. Bakın e, buraya geldiğinizde aşağıda buradan ne kadarlık sadant alım yapmak istediğinizi e, seçip buradan alım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Trade on Raydium. Raydium üzerinden yine alım yapabilirsiniz. DEXTools üzerinden alım yapabilirsiniz. Burada kontrat adresini yapıştırdığınız zaman sadant çıkıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir adet Solana'lık alım yapmak istiyorsunuz. iki yüz otuz sekiz dolarlık elli altı bin adet e, sadant token'ı alabiliyorsunuz arkadaşlar burada. E, bu şekilde ne kadarlık alım yapmak istiyorsanız bunu yazarak alım satım işlemlerinizi Raydium üzerinden, DEXTools üzerinden, DEX Screener üzerinden, e, Moontok gibi platformlar üzerinden e, işlemlerinizi yapabilirsiniz. E, bu şekilde bakın Raydium'dan satın al butonuna tıkladığınızda sizi Raydium'a yönlendiriyor. Otomatik kontrat adresi zaten çıkıyor buradan. Confirm dedikten sonra alım işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Onun haricinde devam ettiğimizde burada üzgün yol haritamız diyor. Burada e, şu anda karınca üzgün, daha sonrasında Raydium DEXTools listelemeleri var ve sonrasında da karınca mutluluğa ulaşıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. You want more sadant, daha fazla sadant istiyoruz diyor arkadaşlar burada da. Yani dediğimiz gibi üzgün karınca e, meme token'ını burada e, fiyatı yükseldikçe karıncayı mutlu etme e, anlamını taşıyan bir hikayeli bir proje arkadaşlar. Sonraki adım ne diye baktığımızda da burada şu anki yapılan işlemleri görüyoruz. otuz Kasım'da Pump fun ailesine katılıyor. otuz Kasım'da yine katıldığı gün içerisinde bir milyon market cap değerine ulaşıyor. Yine aynı gün e, sadant, Raydium ve DEXTools listelemesi yapıyor arkadaşlar. Bakın Raydium'da DEXTools üzerinde görebiliyorsunuz sadant e, fiyatını burada e, swap işlemlerini vesaire e, yapabiliyorsunuz. Fiyatı görüntüleyebiliyorsunuz. E, DEXTools üzerinden de Raydium üzerinden de yine listeli olduğunu ve alım satımının yapıldığını e, görebiliyoruz arkadaşlar. Pump Fun'da da zaten daha öncesinde göstermiştim. E, bir Aralık'ta bir buçuk milyon piyasa değerine ulaşıyor. Daha sonrasında iki Aralık'ta CoinGecko listelemesi gerçekleşiyor. Bakın CoinGecko üzerinde şu anda listeli arkadaşlar. E, sonrasında iki milyon piyasa değerine ulaşıyor. Yine aynı gün içerisinde iki Aralık'ta CoinMarketCap listelemesinden sonra ardından CoinMarketCap listelemesi yapılıyor üç Aralık'ta ve CoinMarketCap listelemesi de bakın gördüğünüz gibi gözüküyor burada. CoinMarketCap listelemesi geldikten sonrasında da aynı gün üç milyon piyasa değerine ulaşıyor ve şu anda da yaklaşık E, dört milyon piyasa değerlerine dört nokta on altı milyon, e, beş milyona doğru ilerliyor arkadaşlar. Yani burada gelişme yaptıkça bakın, e, benim analiz ettiğimde proje sürekli fiyatı yükselmeye başlamış. İlk girdiği günde bir milyona ulaşıyor. Daha sonra DEXTools, Raydium listelemeleri, ardından bir buçuk milyon market cap, CoinGecko listelemesi, iki milyon market cap, sonra CoinMarketCap listelemesi, ardından da üç milyon market cap'e ulaşıyor. Ve bundan sonraki hedefleri de gelecekte C E X listelemeleri arkadaşlar. Yani, e, Central Exchange, yerel borsalarda listelenmeyi hedefliyorlar. E, şu anda sadece Raydium üzerinde, e, yani D E X'lerde listeli, Decentral Exchange'de listeli ve C E X'lerde de listelenmeyi hedefliyorlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu anda en yakın hedefleri otuz milyon market cap, sonrasında da büyük hedefleri de yüz milyon market cap, e, cap'e ulaşmayı hedefliyorlar. Tokenomics'lerine baktığımızda likiditenin tamamı yakılmış arkadaşlar. Sahiplik iptal edilmiş. Bu güvenlik açısından iyi bir şey. Alım satım vergisi sıfır, yani alım veya satım yaparken herhangi bir kesinti olmuyor ve toplam tedarik bir milyar adet olduğunu, e, söylüyor arkadaşlar. Burada bütün, e, detayları, e, görüntüledik. Şimdi, e, kontrat adresine de bakalım şöyle. Solscan üzerinden de baktığımızda market cap'i dört milyon yüz elli altı bin dolarlık market cap'i var. sıfır nokta sıfır sıfır kırk bir dolar seviyelerinde ve holders'ı bin yirmi altı arkadaşlar. bin yirmi altı kişi elinde bu token'ı bulunduruyor. Bakın holders'larına geldiğimizde de hangi holders'ın, e, ne kadar elinde tuttuğunu vesaire, e, görüntüleyebiliyoruz. Mesela token owner, burada token'ın kurucusunun elinde yüzde iki nokta yirmi yedilik var arkadaşlar. Yaklaşık doksan dört bin dolarlık bir, e, token elinde tutuyor. Yani oldukça yüksek değil aslında bu ve uzun süredir de elinde tutuyor. Yani, e, burada projenin, ya buralarda mutlaka bakın. Eğer kişilerin elinde çok fazla varsa, e, bir anda sattıklarında da fiyatı bir anda aşağı çekebiliyorlar. O yüzden dediğim gibi bu tarz projelerde dikkatli olun. Buraya gelip holders'larına bakın. E, hangi kişinin elinde kaç adet var? Bir kişi çok fazla elinde token bulunduruyor mu? Çünkü bir anda satış yapıp fiyatı bir anda, e, patlatabiliyorlar arkadaşlar birçok projede. Dediğim gibi o yüzden dikkatli davranın. Her zaman bu verileri de incelemeyi unutmayın. E, bu şekilde e, sizlere göstermiş oldum arkadaşlar. Web sitesinden bahsettik. Sosyal medya hesaplarını gösterdim. CoinMarketCap, CoinGecko listelemeleri, e, her bir güncelleme olduğunda fiyat, e, olumlu yönde ilerlemiş. Ama dediğim gibi videonun başından beri söylediğim gibi arkadaşlar, bu tarz projelerde her zaman risk mevcuttur. Bu riski göz önünde bulundurarak işlemlerinizi yapın. Kendinizi üzmeyecek yüksek rakamlarla girmeyin arkadaşlar mutlaka. Bunu belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere Sadant projesinden bahsetmiş oldum. Dediğim gibi projenin hikayesi üzüntüden mutluluğa giden bir yol arkadaşlar. Üzgün karınca, e, piyasa değeri yükseldikçe, e, mutlu oluyor. Bu şekilde bir hikaye arkasında yapılmış bir meme token projesi arkadaşlar. Bu şekilde göstermiş oldum. E, değerlendirmek isteyen arkadaşlar, e, bakabilir arkadaşlar ya da takip edebilirsiniz. Umarım gelecekte